Oo maşallah. Ne oluyor Tabanbay vaziyetleri, minibüsü sattınız mı yoksa?
Servise verdik Servet abicim. Servise verdik onu.
Olmaz, yanlış, ters, çirkin. Servise vermeyecektiniz. Çok para yazar. Hayır şimdi Allah için. Güzel minibüs de bana ne bileyim bana çok çok yakıyor gibi geldi.
Yakıyor, yakıyor. Şehir içi dur kalk dur kalk yakıyor.
Dünyanın en pahalı benzini olsa ne olacak yani? Sizde para çok koyar mı size ya? Aa, ağlanmayın. Sizin o ansiklopedi kafa nerede?
Kim efendim?
Var ya hani ince, üçüncü var ya sizde be. Söyle adını, ince uzun kıvırcık.
Bahadır diyor. Ee, Bahadır kendini gezdiriyor Servet abi.
Aman ha! Sakın boş bırakmayın o çocuğu. O çocuk şaşkın. Böyle devamlı böyle ne zaman görsem böyle bakınıyor sakın ha. Kandemir'cim sabahleyin istemeyerek de olsa gördüm. Söylemeden edemeyeceğim. O Şehriban'ın yeğeni sana yanık ya. Resmen tutkun. Bir takım şekiller, hareketler falan yapıyordu sana. Olmaz öyle şey. Yani özde karşı değilim ama şekil olarak ben yanlış görüyorum. Çirkin. Bir kere kimya tutmaz. Doku reddeder. Vücut isyan eder. Olmaz öyle şey. Nerede o eski aşklar be? Aha! Birine böyle patladanak damdan düşer gibi aşk ilan edilmez. Önce inceden altyapısını yapacaksın, hazırlayacaksın.
Bu sefer konu çok derin bence.
Sonra acısını çekeceksin, ıstırabını hissedeceksin, parçalanacaksın.
Ne zaman derin olmadı ki zaten.
Öyle şakkadanak aşk olmaz. Mesela şeyi ele alalım. Ee, Mecnun'u, Leyla'yı hiç görmemiştir ama bir umut için çöllerde sürünmüştür enayi. Aslı'nın suyu hiçbir zaman söndürmemiştir Kerem'in ateşini. Yedi göbek belalısıdır Romeo Juliet'in. Ferhat dağları delmiştir Şirin için ama kendi gürzünün altında kalmıştır. Sana ne olan Allah severse sevsin, sevmezse sevmesin. Dağları niye deliyorsun? Salak. Sonra birdenbire medeni halin değişiyor. Bir evleniyorsun. Ne Ferhat kalıyor, ne Leyla kalıyor, ne Aslı kalıyor, ne Kamber kalıyor. Hepsi gitmiş. Aa, bir bakıyorsun durumlar değişik. Her şey bitmiş. Yara açık cezaevi.
Nerede kaldı bu Çinli?
A- Alo? Ceyhun oğlum neredesin? İki gündür arayıp sormadın. Operasyondan sonra atletini değiştirdin mi annem?
Anneciğim don atlet sorularına cevap vermiyorum artık. Tamam, şimdi yemek yiyorum, kapatayım mı?
Öyle mi? Öyle mi? İyi, güzel güzel ye yemeğini. Bak hava da çok güzel Ceyhun. Sonra git bir çay bahçesinde çayını kahveni iç. Hava değişikliği.
Siz ne yapıyorsunuz anneciğim?
Aman ne yapalım oğlum, oturuyoruz Maşuka ile işte. Yatarız birazdan. Sen tabağını bitir tamam mı iyice? Hadi afiyet olsun oğlum. Hadi görüş. Hadi öptüm annem, öptüm.
Tamam, hadi bay bay. Oh, bitti. Sağ olasın Şanli.
Afiyet olsun amirim.
Sen nereden biliyorsun bakalım bizim polis olduğumuzu?
E, Karlos söyledi.
Şanli, Derya nerede?
Bilmem.
Sonunda gelebildik buraya. Beni kırmadığın için teşekkür ederim.
Rica ederim canım. Yani hem tekrar geliriz. Yani tanıdık mekan sonuçta.
Bir hafta sonunda Büyükada'ya gidelim mi?
Esra nereden çıktı şimdi büyük ada?
Herkes denizde, bir de biz ayağımızı suya sokalım değil mi? Gideriz ya. Gideriz, gideriz. Hadi bak ben ayarlayacağım.
Alo.
Alo Şanli evladım, nerede kaldın? Gözüm yollarda kaldı.
Abla son müşteri. Ben sonra geleceğim.
Ha, tamam ama ablam bak benim çok uykum geldi. Erken yatıyoruz biz. Yerini yaptım. Müşterin gidince koşa koşa gel, tamam mı?
Ho.
Ya dede, ben Kandemir abi öyle yüksek sesle konuşacak bir insan değilim. O bize sahip çıktı, babalık etti yıllarca. Da şimdi Ferdi içeride kalınca benim sinirim beynime vurdu, anlatabiliyor muyum? Neticede Ferdi yani benim kardeşim, başına bir şey gelseydi Allah korusun. Panik de olduk bir de Yaren ikinci telefonu düşürünce. Ama çok üzüldü Yaren ya. Vallahi görecektin yani. Yaren çok çekti be dede. Çok çekti o kız ya. Yaren, neredesin kızım sen bu saate kadar?
Geldim mi? Geldim. Hesap kitap hallettim. Şanlı'ya bıraktım geldim. Siz ne yaptınız dinleme cihazını falan?
Sana bir şey diyeceğim, inanamayacaksın.
Ne oldu be?
Bizim kahküllü var ya kahküllü.
Ha?
Becerdi.
Saçmalama.
Ciddi söylüyorum, laps diye yapıştırdı masanın altına.
Aferin kız.
Bahadır da şimdi minibüste büyük ihtimal böyle kilitlenmiş dinliyordur.
İyi iyi. Sen ne yapıyorsun burada böyle tek başına kukuman kuşu gibi?
Tek başıma değilim ki.
Kim var oğlum?
E dedem var işte, dedemle oturuyoruz.
<laughs> Gazanfer Nevizade mi senin deden?
Tabii ya, baksana şunun güzelliğe. <laughs> Ay. Yukarıdalar bizimkiler de. Öyle duramadım ben, beni biliyorsun.
Ha, sen durduğun yerde duramıyorsun ya.
E ben öyleyim ama. <laughs> Anamın karnında bile sekiz ay durmuşum biliyorsun. E sen bilmiyorsun.
Yo.
Bizim çocuk esirgemenin kayıtlarında bile yazıyor ya sekiz aylık diye.
Kıyamam lan ben sana.
Niye?
Ay kuzum sen sekiz aylık mısın ya?
E yazık.
Kızım. Sen böyle bir şaşkalosun ya ondan herhalde.
Ne şaşkınasın be?
E bir değişiksin sen şimdi.
Allah Allah, ben değişeyim de sen gerçekten çok normalsin ya.
Çok normalim. Normalim. Ne oldu be? Ne bakıyorsun oğlum orama?
Bana bak kız.
Ha?
Sen hafiften kilo mu verdin? Bir çıtır, bir çıtır.
Yo. Hayır vermedim. Etli butlu fıstığım ben oğlum. Öyle her erkeğe nasip olmam. Piyango gibi bir şeyim, anlatabiliyor muyum?
Piyango diyorsun.
Öyle diyorum.
E o zaman bir deneyim.
Karlos abi, Karlos abi.
Tamam ablacığım, çıktı gözünden sinek. Ne var lan gözünü... Ne var?
Ta- Gıyasettin nasılsın ablam?
Peder darlıyor be Yaren abla. Ama size bomba gibi bir haberim var.
Lan senin bize ne gibi bomba gibi bir haberin olacak? Annen dışarı mı çıktı, ne haberi?
Yok yok. Sizin bu dedeniz var ya, çok çapkın bir adammış.
Bizde demek ki ırsi.
Hı. Gıyasettin sen nereden biliyorsun Allah aşkına ya?
Ya sizin bu dedenizin aşk mektupları bizim evde.
Ne arıyor lan benim dedemin aşk mektupları sizin evde?
Vallahi abi babam almış, ben almadım. Yani o araklamış yani.
Gıyasettin bak şimdi senin babanla falan aran iyi değil de yani şimdi bu da çok ağır iftira oldu bak söyleyeyim.
Ne iftirası Yaren abla? Vallahi bak evde bir kutu mektup var. Bak yemin ediyorum bir tanesinin ismini değiştirdim. Pelin'e yolladım, aşık oldu bana.
Baban okudu mu lan mektupları?
Yok o başka şeylerle uğraşıyor.
Ne yazıyor peki mektuplarda?
Vallahi her şeyden bahsetmiş ama bir sizden bahsetmemiş.
Kıyas.
Heh.
Evine.
Gideyim.
Yürü git lan! Yürü git!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?